Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde çıkan rakamlar on sekiz, yirmi sekiz, kırk bir, elli yedi, yetmiş bir, seksen sekiz, Joker elli sekiz. Biz de çok yakın dördü kaçırdık, burada göstereceğiz. Bakın yirmi dokuz yazdık, yirmi sekiz bir rakamla gördünüz bakın. kırk yazdık, kırk bir bir rakamla. elli dört yazdık, elli yedi çıkmış üç rakamla. yetmiş yazdık, yetmiş bir bir rakamla. Sadece gördüğünüz gibi bu sayı üç rakamlar, diğer rakamlar gördüğünüz gibi birer rakamla. yirmi dokuz bir rakamla, kırk bir rakamla, yetmiş bir rakamla. Gördüğünüz gibi çok yakın dördü kaçırmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buraya bakın. on dokuz yazdık, on sekiz bir rakamla. yirmi altı yazdık, yirmi sekiz çıkmış gördüğünüz gibi. iki rakamla. kırk dört yazdık, kırk bir çıkmış gördüğünüz gibi. üç rakam fazla. elli sekiz yazdık, elli yedi bakın. Gördünüz mü bakın. Burada bile gördüğünüz gibi çok yakın dört kaçmış oluyor gördüğünüz bakın. iki rakamla, bir rakamla, üç rakamla gördüğünüz gibi bir rakamla. Bakın burada bile çok yakın dört kaçmış. Burada da gördüğünüz gibi çok yakın dört kaçmış. Bu üç rakamla gördüğünüz gibi bir rakamla, bir rakamla ve bir rakamla. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız dört tane. Bu sistemden üç. Bu sistemden dört, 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 bu sistemlerden de üç. Gördüğünüz gibi çoğu sistemlerde de dört. Yazmayın şekli tam yüzde yüz tutmuş. Hiçbir tane yerden bile yanlış yok. Birinci sayıya dört ve iki ile rakam yazmayın demiştik. on dört, on iki, yirmi dört diye gördüğünüz gibi on sekiz çıkmış. İkinci sayıya sıfır ve beş. İkinci sayıya on, yirmi beş, on beş, otuz beş yazmayın demiştik. yirmi sekiz çıkmış. Üçüncü sırada sekiz ve dokuz. Üçüncü rakama örneğin yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz, elli sekiz veya altmış sekiz bakın. yirmi sekiz rakamı sadece burada çıkmış gördünüz mü bakın. Burada çıkmamış gördünüz mü? Biz sırasına göre söylüyoruz. Ve gördüğünüz gibi dokuz değil rakamda hiçbir şey çıkmamış gördüğünüz gibi. yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz veya elli dokuz veya altmış dokuz bile çıkmamış. Dördüncü sayıda altı ve iki. Bakın altı ve iki dediğimizde yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı. Bakın elli yedi çıkmış gördüğünüz gibi. altmış altı veya yetmiş altı yazmayın demiştik. iki ile rakam yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki veya altmış iki veya yetmiş iki yazmayın demiştik. Gelelim beşinci sayıda. Bakın yedi ve iki. beşinci sayıya örneğin elli yedi, altmış yedi, yetmiş yedi yazmayın demiştik. Bakın elli yedi bu tarafta çıkmış gördüğünüz gibi. Bu tarafta çıkmamış.
Ve iki ile rakam dediğimizde de otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki, yetmiş iki rakamı yazmayı demiştik. Veya seksen iki rakamı. Gelelim burada son rakama. Son rakamda iki ve dörtlü rakam yazmayın demiştik bakın. sekizli rakam çıkmış. Yani yetmiş iki, seksen iki veya seksen dört veya altmış dört veya altmış iki veya yetmiş iki yazmayın demiştik. seksen sekiz çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın gördüğünüz gibi bir rakamla kaçıyor. Bir rakamla kaçıyor. Bir rakamla gördüğünüz gibi sadece üç rakamla kaçıyor. Bakın bu rakam bir rakamla kaçıyor gördüğünüz gibi. kırk dört üç rakamla kaçıyor. yirmi altı iki rakamla kaçıyor. on dokuz bir rakamla gördüğünüz gibi. Bakın ne kadar yakın hepsi gördüğünüz gibi. Hepsi yakın yakın rakamlar gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yeni formülüze. Evet arkadaşlar, çıkardığımız rakamlar on dokuz, yirmi bir, otuz sekiz, kırk, elli sekiz, altmış sekiz, dokuz, on bir, yirmi sekiz, otuz, kırk sekiz, elli sekiz, <coughs> sekiz, on, on sekiz, kırk sekiz, altmış ve seksen bir rakamı çıkarttık. Ve buradaki yazmayın kurallarına göre yaptık. Bu da gördüğünüz bakın bu şifre, bakın gördüğünüz bak bu şifrenin şeyinde yaptığımızda sana geçen haftanın son rakamlarını çıkaracak bakın. Bunda da aynı. Çılgın sayısal loto da aynı yani. Değişen hiçbir bir şey yok yani. Bakın yani bu son rakamları çıkaracak. sekiz, sekiz, bir, yedi, bir, sekiz. Joker'i saymıyoruz. Çünkü alt tanesini yapıyoruz. Joker'i saymıyoruz. Bu da sana yine son rakamlarını çıkartacak. Şifre şeyi belli bakın. Baştaki sayı belli. Çıkacak son rakamlar da belli. sekiz, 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 bir, yedi, bir, bir. Bu şifreyi çıkartacak. Çıkan rakam. Şimdiki çıkacak olan rakam çekiliş yapıldığında cumartesi günü son sayılarını bu şekil yine verecek. Aynı buradaki yaptığımız tablo gibi bakın. Bu tablo gibi gördüğünüz gibi. Bu yaptığımız tablo gibi. Bu tabloda yaptığımız gibi sana geçen haftanın şifresini aynı bu şekil koyacak buraya. Yani bu yüzde yüz garanti olarak diyoruz yani. Bu şifre çıkacağına dair yüzde yüz garanti, isteyenle istediği parayla da iddiaya gireriz. Son sayılarını çıkaracak. Çıkardıktan sonra çıkan rakam yapacağız işlemi. Aynı bu projeyi. Bakın buradaki proje sata hazır. Bakın yani bu şimdi ben şans topunu gösteriyorum da. Buradaki projemiz sata hazır. Buradaki sayımız da, şey, geçen haftanın şifresini çıkaracağı da hazır.
Sadece buradaki tablomuz hazır değil. Çünkü çekiliş yapıldıktan sonra ortaya çıkacak ve geçen haftanın sana şu sayıları verecek. sekiz, sekiz, bir, yedi, bir, sekiz. Bu yüzde yüz garanti verecek. Yani haftaya çıkacak rakamı söylemiyoruz. Bakın sakın onunla karıştırmayın. Yani sana diyoruz ki geçen haftanın şifresini çıkaracak. Şimdi çekiliş yapılacak cumartesi günü yapıldığında bu şifre aynı buradaki tablo gibi aynı yerlerinde işaretlediğimiz takdirde gidecek geçen haftanın bu sayılarını, son sayılarını teker teker verecek sana yine. Bunda istediği parayı iddiaya girebiliriz yani. Bunu bilim adamları bile çözemedi şu ana kadar. Bizim yaptığımız şu anda problemi. Ben bunu üç aydır uğraşıyorum. Bir, bir denemede yaptığımda ben bile şok olmuştum. Nasıl böyle denk geliyor diye. Bunu size ileride anlatacağız nasıl yaptığımızı. Bakın yani ne yaparsa yapsınlar. Bakın hangi sayıyı çıkarsınlar çıkarsınlar. Hiçbir sayı fark etmiyor. Hani burada şimdi çekiliş yapıldıktan sonra çıkardıkları sayıyı çıkarsınlar. Geçen haftanın şifresi sana teker teker çıkacak ve hatta size kanıt olarak bile bunda da göstereceğiz. Bakın şans topunda sizlere kanıt olarak gösterdik yani. Bakın sizlere hatta kanıt olarak onu da sizlere göstermiştik gördünüz. Bakın tablo bu. Bu şans topununkini diyoruz. Ve buradakini de tablosu bu. iki, iki, dokuz, üç, dokuz, iki. Bu sayıyı bakın burayı saymayın. Bakın burası hariç. Buradan aşağı doğru gidiyorsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır, birde bitiriyorsun. onuncu sırada. Bunu da aynı. Bu sayıyı da aynı. Yani şu tabloyu çiziyorsun. Birinci tabloyu. Birinci tabloyu aynı bu şekilde çiziyorsun. Bakın böyle onuncu sıraya kadar tabloyu çiziyorsun. Yani tablo, birinci tablon bunun içinden belli olmuş oluyor. Yani bu şans topuna göre söylüyorum da. Çılgın sayısal lotoda aynı bu tabloyu çiziyorsun. Bu tablosu hazır. Geçen haftanın şifresi çıkacağı da hazır. Sadece bu tablonun hazır değil. Çünkü çekiliş yaptıktan sonra bu tabloyu yapacağız ki on ondan çıkacağız. Ondan sonra buraya ne gelecekse buradaki on ondan çıktıktan sonra buraya sayıları koyduktan sonra aynı yerde buradaki sayıları işaretlediğimizde geçen haftaki şeyindeki yeni çıkacak olan rakamları işaretlediğimizde, hani şimdi yeni çekilecek olan cumartesiden sayılarını işaretlediğimiz zaman, zaman tablonun buradaki sayılara birinci, ikinciye, üçüncüye, dördüncüye, beşinciye ve altıncıya işaretlediğimizde buradaki o tablodan on ondan çıktıktan sonra buranın tablosunu yapacaksın. Sana gelecek geçen haftanın şifresi teker teker dökülecek. Bu sekiz, sekiz, bir, yedi, bir ve sekiz. Bu yüzde yüz garanti. İsteyen iddiaya girebilir. İstediği parada iddiaya girebiliriz yani. Yana getirecek son rakamlarını çıkaracak yine. İstediği rakamı çıkarsın. İsterse bir, iki, üç, dört, beş, altı çıkarsın. İstediği rakamı çıkarsın. Hiçbir şey fark eden bir şey yok arkadaşlar. Biz onun çünkü testini yaptık. Hangi rakamı çıkartırsa çıkarsın değişen hiçbir şey yok. Sana çıkaracak geçen haftanın şifresini çıkartıyor. Çekiliş yapıldıktan sonra çıkan rakamdan işlem yaptığımızda onu aynısını işte bu tabloda da dediğimiz gibi çıkarıyor kardeşim.
Kaçarı göçeri yok. İstediği rakamı çıkarsın diyorum bakın. İsterse bir, iki, üç, dört, beş, altı en büyük hilesini yapsın. Çünkü bunların hepsi tesadüf ve teşvik değil hatta sizlere gördüğünüz gibi şans topunda gösterdik. Bunlar da aynı. Topların hepsini ayarladığına dair sizlere bir kanıt olarak göstermek istemiştim onu. Sayıların hiçbiri tesadüf ve teşvik değil yani. Bu sayıların hepsi teker teker ayarlanıp dizilip koyuluyor. Burada belli kardeşim. Kanıt burada. Geçen haftanın şifresi çıkmış gördüğünüz gibi şans topunda yaptık sizlerin gözünde. Kaçarı göçeri yok. Geçen haftanın şifresi. Biz onun tümünü test yaptık. Aynı çıkıyor dediğimiz gibi. İşte arkadaşlar bizim oynadığımız sayılardan yine de bakın. Bu sayılar üzerinden yine birer ikişer rakam alt üst yine değiştirin. Gördüğünüz gibi birer rakamla üç tanesi kaçmıştı. Bir tanesi üç rakamla kaçmıştı. İşte bu sayıları o şekilde değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Ve buradaki yazmayın şeklini de bozmayacak şekilde. Birinci sayıya sıfır ve iki ile rakam yazma. Yani on yazma, yirmi, otuz, kırk, elli ile başlama. iki ile dediğimizde iki, on iki, yirmi iki, otuz iki veya kırk iki ile başlama. İkinci sayı, sıraya iki ve yedi. Yani diyelim ki buraya on iki, yirmi iki, otuz iki, kırk iki, elli iki, altmış iki yazmayalım buraya. Bakın bu tarafa diyoruz. yedi rakam yedi, on yedi, yirmi yedi, otuz yedi, kırk yedi, elli yedi rakamı yazma. Üçüncü rakama dokuz ve dört. dokuz dört dediğimizde buraya diyelim ki on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuz rakamı yazma veya altmış dokuz. dört ile ilk rakam dediğimizde de on dört, yirmi dört, otuz dört veya kırk dört veya elli dört rakamı yazma. Ve burada dördüncü sıraya üç ve altı. Dördüncü sıraya üç altı dediğimizde yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç rakamı yazma. altı ile rakam dediğimizde yirmi altı, otuz altı, kırk altı, elli altı, altmış altı ve yetmiş altı rakamı yazma. Beşinci sayıya dokuz ve üç. dokuz ve üç dediğimizde buraya diyelim ki elli dokuz, altmış dokuz, yetmiş dokuz veya yetmiş üç veya altmış üç yazma buraya. Veya otuz üç yazma veya kırk üç yazma buraya. Son rakamda iki sıfır. Yani son rakama diyelim ki iki ile rakam dediğimizde seksen iki, yetmiş iki, altmış iki, elli iki veya diyelim ki örneğin otuz iki veya sıfır ile ilgili rakam dediğimizde altmış, yetmiş, seksen, elli, kırk veya otuzda bitme. Veya sonunda doksanda bitme. Ve biz de ona göre bitmedik ve biz de ona göre yaptık ve buradaki yeni ben sistem şeklinden yapmıştım. Geçen hafta şeyin haftasında da yine yapmıştım. Gördüğünüz gibi birer rakamla üç tanesi bir rakamla kaçmış, bir tanesi üç. Diğer rakamlar gözüme bir rakam, iki rakam, bir rakam, iki rakam diye gidiyor gördüğünüz gibi. İşte biz de ne yapıyoruz? Bu rakamlar üzerinden siz de diyoruz ki birer ikişer rakam yine değiştirerek yap. İki tanesini aynı bırakmak şartıyla yap.
Bu türlü arkadaşlar, yani diğer rakamları genellikle iki rakamı bırakmaya çalış. Diğer rakamlar ikişer, birer alt, birer üst, iki alt, bir alt, bir alt, bir alt da git veya bir eksik, bir eksik, bir eksik diye düş yani. Diyelim ki on bir, on. Diyelim ki otuz veya otuz bir, bir artır veya kırk sekiz, kırk yedi. Böyle değiştir. Diyelim ki buraya geldim diyelim, diyelim ki sekiz. Diyelim ki buraya örneğin yedi. Veya diyelim ki burayı diyelim ki on, on dokuz yap. Bir artır. Veya kırk sekizi veya kırk yedi yap. Veya diyelim altmış, altmış bir yap. Veya diyelim ki seksen bir rakamı veya kırk sekiz rakamı ikisini aynı bırak. Burada bırakacağın sayılar hepsi sana bağlı. üç tane tahmin yaptık. Ve dediğimiz gibi geçen hafta şeyinde de yine aynı şifresini çıkaracak yani. Bu rakamın sekiz, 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 bir ve yedi, bir, sekiz çıkan yeni çıkacak olan cumartesi günü rakamlarını çıkartacağız. Yine şeyimizden geçen haftanın sayılarının bu sayılarının şifresi çıkacak yani. Çıkan rakam hangi rakam çıkarsa çıksın. Hiçbir şey fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor. İsterse sıralı çıksın. İsterse diyoruz ya sizlere bir, iki, üç, dört, beş, altı çıksın. En büyük hilleyi yapsın. Yani yaptıkları hille zaten ortaya bu şifre çıkarttırmış oluyor. Geçen haftanın şifresi çıkıyor. Yani hille yapıldığı ortada belli yani. Bunu biz kanıtlamak için hatta ben onu çektim hatta. Yani şike yapıldığı belli. O topların hiçbiri tesadüfi değil işte. Bakın burada zaten biz sizlere onu kanıt olarak gösterdik. Geçen haftanın şifresini çıkarıyor. Şimdi de bu şifreyi çıkaracak yani. Çıkan rakam şimdi yeni gelecek olan cumartesi günü çekilişinde hangi rakam çıkarsa çıksın yapacağız tablosunu. Tablo şifresi zaten belli. Bakın tablo şifresi zaten belli. Bu. Çıkaracağız son rakamları, şeyleri, sayıları da bu. sekiz, sekiz, bir, bir ve bir, yedi, bir, sekiz. Bunu. Bu şifre çıkacak. Çıkan rakamdan sonra. Çıkan rakamdan sonra işlem yapacağız. Son rakamları bunlar denk gelecek. Aynı bu tabloyu çizince. Yani birinci tablomuz, tablosu onun da belli. İkinci şey de belli. Sadece buradaki rakamlar belli değil. Biz zaten onu çözmeye çalışıyoruz. Eğer onu çözebilirsek yüzde yüz tutturma şansın olur. Ama çünkü şike yaptıkları ortaya çıkmış oluyor. İstediğin rakamı da yapsan geçen haftanın şifresi çıkıyor yani. Değişen hiçbir şey yok. Çünkü şike yapıldıktan sonra istediğin kadar uğraş. Biz onu anlatmaya çalıştık. Yani yeter ki sizlere o kanıtı gösterdik. Bu şekil dediğimiz gibi arkadaşlar şike yapılıyor yani. Şikeyi ortaya çıkartmak için ben zaten onları gösterdim. Geçen haftanın şifresini çıkarıyorlar. Ne? Hangi rakam çıkarsa çıksın. Ve dediğimiz gibi bu rakamların üzerinden birer ikişer rakam alt üst oyna veya alt bir üst bir alt diye ve iki tane aynı bırakmaya çalış ve buradaki yazmayın şeklinde bozmadan yapmanızı öneriyoruz ve buradaki tüm sistem şekillerine de göre, göre yapmanızı tavsiye ediyoruz. Cumartesi günü Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.